İbrahim dedi ki, Rabbinin rahmetinden, sapkınlardan başka kim umut keser? Ey elçiler, başka ne göreviniz var? Diye sordu. Onlar dediler ki, biz Lut'un ailesi dışında suç işleyen bir toplumu yok etmek için gönderilmiş bulunuyoruz. Biz Lut'un geride kalanlardan olmasını uygun bulduğumuz karısı dışında onların hepsini kurtaracağız. Sonra elçiler Lut'un ailesinin bulunduğu eve gelince Lut dedi ki, siz buralarda tanınmamış kimselersiniz. Bunun üzerine melekler dediler, gerçek şu ki biz sana onların kuşku duymakta oldukları azabı getirdik. Biz sana gerçeği getirdik. Şüphe yok ki biz doğru söyleyenlerdeniz. Gecenin bir vaktinde aileni yola çıkar. Sen de arkalarından onları izle. Ancak sizden hiç kimse arkasına dönüp bakmasın. Size söylenen yere doğru yürüyün. Ve Lut'a şu buyruğumuzu bildirdik. Sabaha doğru bu insanların kökü kesilmiş olacaktır. Kent halkı sevinerek Lut'un yanına geldiler. Lut dedi ki, bunlar benim konuklarımdır. Sakın beni utandırmayın. Allah'tan korkun, beni rezil etmeyin. Onlarsa, ey Lut, biz seni başkalarının işine karışmaktan alıkoymamış mıydık dediler. Lut dedi ki, işte bunlar benim kızlarımdır. Dediğinizi illa da yapacaksanız. Ömrüne yemin olsun ki onlar kendilerinden geçmiş, başka bir şey düşünemez duruma gelmiş bulunuyorlardı. Güneş doğarken o korkunç ses onları yakalayıverdi. Böylece biz o kentin altını üstüne getirdik ve üzerlerine çamurdan pişmiş taşlar yağdırdık. Gerçekten bunda düşünen, keskin anlayışlılar için ibretler vardır. Çünkü o kent bugün bile var olan bir yolun üzerinde bulunmaktadır. Kuşkusuz bunda inananlar için bir ibret vardır. Eyke halkı da gerçekten zalim kimselerdi. Bu yüzden biz onlardan öc aldık. Her iki kentten geriye kalanlar hala işlek bir yol üzerindedir. Andolsun ki Hicr halkı da elçileri yalanlamıştı. Biz onlara ayetlerimizi verdik ancak onlardan yüz çevirdiler. Onlar dağları oyarak oralarda kendilerine güven içinde yaşayacakları evler yapıyorlardı. Sabaha doğru o korkunç ses onları da yakalayıverdi. Böylece kazandıkları kendilerine hiçbir yarar sağlamadı.